Biz aldık geliyorduktan sonra canlı varmış. Nerede? Bir tane canlı mı? Abi şey mi? Tam. Nerede? Nerede?
Ya o dediği yer.
Hocam.
O şeyini al, şeyini.
Alıyor.
Zehirli sana, zehirli.
Tamam. Zaten peşinden gideceğiz. Gideceğiz tamam. Enişte bırak hele. Kafa da abi.
Hocam, hocam dur hocam.
Çocuk da burada.
Çocuk da orada bakayım.
Çocuk da burada hemen yanında. Çocuğu da yanına mı koyuyorsun?
Yok yok hocam taşımaz. Çocuk hemen yan tarafında.
Evet değerli arkadaşlar, sözün bittiği yer. Sicil Affı Derneği olarak Sayın Başkanımız Mehmet Baran'ın tarafından yönlendirildim bu cenaze Osman amcamıza son yolculuğumuzu eda edeceğiz. Allah rahmet eylesin. Geri kalanlara Allah sabır versin.
Sicil Affı Derneği yönetimi olarak Genel Başkanımız Sayın Mehmet Baran Bey'in yönlendirmesiyle ülkemizde meydana gelen depremde illerimizden Kahramanmaraş'ta arama kurtarma faaliyetlerimizi bitirmiş bulunmaktayız. Depremde vefat eden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar dilerim. Allah'a emanet olunuz.